Evet Sayın Kaymakamım, değerli Emniyet Müdürümüz, taşıyıcı kooperatiflerimizin başkanları, çok değerli Seferihisarlılar, hepiniz hoş geldiniz. Biraz uzun, maceralı bir yolculuk oldu bu garajın açılışı. Birçok kurumun koordine edilmesi gerekiyordu. Çok şükür hepsi tamamlandı. Kent merkezindeki trafiği rahatlatmak amacıyla başlattığımız bu girişim bugün nihayet sonuçlanmış olacak ve kent merkezindeki sıkışıklığı bir nebze olsun aşacağımızı ümit ediyorum. Bu nedenle hayırlı uğurlu olsun diyorum tüm Seferihisarlılara. Özellikle imalatta çalışan personel arkadaşlarıma, çünkü tamamı belediye personelimizin emekleriyle gerçekleşti. Onlara da huzurunuzda çok teşekkür ediyorum. Gayet titiz, temiz, başarılı bir çalışma ile gerçekleşti bu garaj. Tüm Seferihisar'a hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Çok değerli çalışma arkadaşlarım, kıymetli Seferihisarlılar, <clears throat> bize fazla yakışmayan bir garajımız vardı maalesef, bunu da itiraf etmek lazım. Bir taraftan biz Cittaslow kimliğiyle hem ulusal bazda hem uluslararası bazda bir çıkışımız oldu. Birçok yerden olumlu tepkiler aldık. Ama gelen konukları bu garaja indirmek, o garajdan bindirmek çok uygun değildi. En azından bu olumsuzluğu giderdi için ben başkanıma özellikle teşekkür ediyorum. Aynı zamanda trafik sıkışıklığı da vardı malum biliyorsunuz. İnşallah bunlar da daha azalacak. Dışarıdan gelen yabancı konuklarımız, yerli konuklarımız yapılan modern bir terminalden gidip gelecekler. Seferihisar'a artı bir değer kattığını düşünüyorum. Belediye başkanımız başta olmak üzere tüm personel canla başla çalıştılar. Bu eseri ortaya meydana getirdiler. Ben tekrar ilçemize hayırlı uğurlu olması temennisiyle hepinize de saygılar sunuyorum.
Karınca kararınca deyip çıkmak lazım yola. Fazla bir şey almamalı insan yanına. Yollarda saklıdır sürprizler nasıl olsa. Gözlerini kısıp gitmedi insan
Yok, 3 tane olarak dairemiz var. Eczanesi var. Yani bir masa insanlar yani kendi hesaplarını tutacak kadar. Evet. Ocaklar sattığını yaptık hepsini. Burada da tuvaletlerimiz var. Bir tane tam standartına uygun engelli tuvaletimiz var. Evet. Arkada bir depomuz var.